Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 4 Şubat Çarşamba günü bugün. Açtım fincanınızı. Şöyle fincanınızın içini görün. İçinize doğan olacak, şaşırıp kalacaksınız. Büyük bir para geliyor hanenize. 15 gün içinde elinize büyük bir para geçecek. Bu mirastan mı, çalıştığınız mı, verdiğiniz para mı, iş yaptığınız para mı? Elinize büyük bir para geçecek. İki tane kısa yolunuz var. Bir halkanın içinde dönüp dolaşıp duruyorsunuz. Aynı şeyleri yaşamaktan da bıkmışsınız artık. Birazcık ilgi istiyorsunuz. Birazcık sevgi istiyorsunuz. Birazcık şefkat istiyorsunuz artık. Yani başka bir huzur istiyorsunuz. Başka bir istediğiniz bir şey de yok. Arkasında böyle hediyeleriyle gelen biri var size. Arkasında böyle hediyeleri koymuş. Sürpriz yapmaya geliyor. İstediğiniz parayı vermiyorlar size. Birinizin ailesinin eli sıkı. Var ama vermiyor. O benim garantim diye. Eli sıkı vermiyorlar. İsteseniz de maddi yönden şu anda yardımcı olmuyorlar. Çatı mutluluğu yaşayacaksınız. Ev mutluluğu. O kadar böyle önünüzde kuyruklar var ki hangi birisiyle uğraşacağınızı şaşırmışsınız. Önünüzde kuyruklar var. Yani işinizle bağlantılı bu. Bu da sizi yoruyor. Bir rahatsızlığınız düzelecek sizin. Ondan sonra bakacaksınız keyfinize. Bir rahatsızlığınızı atlatıyorsunuz. Bir salıncak çıkmış önünüzde. İş yerinize mi, evinize mi, artık nereye alacaksanız. Çok işle alakalı çok koşturmalarınız var. Emeğinizin karşılığını alacaksınız. Ben yoruldum deme şansınız yok. Sorumluluğunuz çok fazla. Hasta da olsanız koşturmaya devam ediyorsunuz işlerinizle alakalı.
Hep size gelmek istiyorlar, gelmek istiyorlar ama yorulmuşsunuz artık. Kendinizden ödün vermeye. Dertleriniz birinizin o kadar çok ki yani kurtulmaya çalışıyorsunuz diyeyim. Ayaklarınızın üstünde duruşunuz hayran bırakacak herkesi size. Bir kapıdan içeri gireceksiniz yeni haneye, mutluluğunuz artacak. Böyle çok kalbinizi kırıcı bir şekilde konuşuyorlar karşınızdaki kişiler. Çok kırıcı davranıyorlar. Yavaş yavaş daha iyi tanıyacaksınız karşınızdaki kişiyi. Daha iyi tanıyacaksınız. Sessizlik size daha iyi geliyor. Kalabalık ortamlar size çok iyi gelmiyor. Kalabalıklara girdiğiniz anda bunalıyorsunuz. Sizle böyle görüşmek için can atan kişiler var. Herkesle de görüşme şansınız yok. Geçmişteki bedelleri ödemeye gelen bir bayan yüzü çıktı. Geçmişteki bedelleri ödemeye geliyor size. Ağlaya ağlaya yuvanız yıkılmış. Biriniz kaçmış, biriniz ağlamış kalmış. Çok ah etmişsiniz karşınızdaki kişiye. Çok üzmüş, çok yormuş. Çok üzmüş, çok yormuş, çok ah etmişsiniz.
Taksit taksit bir şeyi ödeyip gideceksiniz. Bazen geleceğim diyor, bazen gelmeyeceğim diyor. Bu tutarsız hareketlerinden bıkmışsınız karşınızdakini. Bir şeyi elinizde bir paketle bir yere doğru gidiyorsunuz. En kıymetli bir şeyinizi birine vereceksiniz evde. Belki kullanmadığınız bir şey. En kıymetli bir şeyinizi veriyorsunuz başka birine. Biri vefat ettikten sonra yakınınızda kendinize gelememişsiniz. Toparlanma dönemindesiniz. Anca anca kendinize gelmeye çalışıyorsunuz. Buluşmaya gelmeyen biri var. Oyun oynuyor sizle. Geleceğim diyor, gelmiyor. Geleceğim diyor, gelmiyor. Buluşma zamanında gelmiyor. Böyle kuş olup uçacaksınız sevinçten, müjdeli haberlerden. Bir hastanın başını bekliyorsunuz siz. Bakın biraz kilolu, boylu boyunca yatmış, başında bekliyorsunuz. Çilelerin arkasından büyük bir sürprizler gelecek hanenizin içine. Siz onu istediğinizi hissettiriyorsunuz. Karşınızdaki kişi geri çekiyor kendini. Onu hissettirdiğiniz için. O da size sıkıntılarını anlatıyor. Siz aşktan bahsediyorsunuz. O maddi sıkıntılarından bahsediyor. Olmayacak işle uğraşıyorsunuz. Sıkıntılı kişiler hiçbir zaman ne böyle bir doğru düzgün bir beraberliği olur, ne de doğru düzgün bir evliliği olur. Olmayacak kişilerden aşk istiyorsunuz. Ya da bir evlilik bekliyorsunuz. Birini bir başka bir kişiyle görmüşsünüz el ele kol kola ama kimseye de hiçbir şey söylememişsiniz. Evli birini görmüşsünüz. Yani inkar etmesi de mümkün değil. El ele kol kola. Söylememişsiniz bir şey.
Büyük alışverişleriniz var. Büyük alışverişler yapacaksınız. İhtiyacınız olan şeyleri alacaksınız. Bir anda düzeldiğinizin farkındasınız. Bir anda böyle bir haber sizi birazcık daha moralinizi yükseltmiş. Sizin birinizin yeni işi sosyal ağdan olacak. Son çare olarak onu yapacaksınız. Ortaya koyacağınız bir para da yok. Yani o iş sizi zirveye çıkartacak. Çünkü ortaya koyup da büyük paralar harcama gücünüz yok artık. Kaybedecek bir şeyiniz olmayacak. Arasalar da açmayacağınız, telefonunu açmayacağınız birileri var karşınızda. Arasalar da açmayacaksınız. Artık size her ne yaptılarsa, ne yaşattılarsa. Kafa dengi bir arkadaşlarınız olacak sizin. Kafa dengi böyle bir arkadaşlarınız olacak. Onlarla bir yerlere gidip gidip geleceksiniz. Uzun bir yolculuklarınızı yaza bırakmışsınız. Uzun bir yolla bitmeyen bir yollarınız olacak sizin. Böyle bir köy hayatından biraz daha şehir hayatına doğru ilerliyorsunuz. Hiç kimseye ne tahammülünüz var ne de kaldıracak hiçbir şeyiniz yok. Gücünü gösterecek size karşınızdaki bu eşiniz mi, arkadaşınız mı, oğlunuz mu? Genç bir erkek gücünü gösterecek. Hala yaptığı yanlışları anlamamak için, anlamamazlıktan gelmek için inatlaşan bir T harfi var. İsminde, soy isminde T harfi olan biri. İnatlaşıyor. Rüzgar gibi artık mutluluklar gelip geçmeyecek. Sizde kalıcı bir mutluluklar olacak.
Sanki böyle bir çadır gibi bir şey alıyorsunuz ama bunu gezmek için, ama tatil için, ama başka işler için. Önünüzde büyük bir çadır olmuş. Nasıl düştüyseniz o şekilde kalkacaksınız. Derdinize derman olacak kişiler çıkacak karşınıza. Sizi çok sevindirmeyi planlıyor karşınızdaki kişiler. O her şeyi hak etti diye. En sonunda hayatınızdan gitmiş ama sizi bitirmiş de gitmiş. Maddi yönden. Çok geç kalmışsınız onu bırakmaya. Başında bıraksaydınız cebinizde paranız kalırdı. Sizi bitirip de gitmiş. Birinin vefat ettiğini duyacaksınız. Sadece şaşıracaksınız. Duygu karışıklığı yaşayamayacaksınız. Üzülmeyeceksiniz, sevinmeyeceksiniz de. Sizin için artık hiçbir şeyin anlamı yok. O kişi canınızı çok yakmış çünkü. İlk önce hayatınızda bir huzur oturacak sizin. Huzur size çok iyi gelecek. Dengi dengine bir evlilik yapacaksınız. Sizin kariyeriniz, işinizde çok fazla gelirleri var. Karşınızdaki kişinin de öyle. Çok sadıksınız. Karşınızdaki kişiden de bunu bekliyorsunuz. Kendinizi kullandırmayacaksınız. Kullanıldığınızın farkındasınız. Kendi kan bağınızda olan kişiler bunlar. Sizi kullanıyorlar. Farkındasınız, elinizi ayağınızı çekeceksiniz. Sizin evlenmemenizi istiyorlar. Ya ailenizden birileri ya da çocuklarınız ya da hanenin içindekiler. Evlenmenizi istemiyorlar.
Ayrımcılıklardan dolayı çok gönül koyuyorsunuz birilerine. Yenileyeceğiniz bir sanki böyle kimliğinizin var, pasaportunuzun var, bir şeylerinizin var. Yani yenileyeceksiniz. Başvurduğunuz yerden olumlu cevap alacaksınız. İşle alakalı, kariyerle alakalı. Olumlu bir şeyler size geri dönüp dönüp gelmeye başlayacak. Sevginiz alevleniyor gün geçtikçe. Daha böyle sakinleşeceğinize o sevgi, o aşk sizi daha böyle yerin dibine sokuyor, alevleniyor. Bir arkadaşınız sizin zirveye çıkartacak olan. Fesatlık yok kalbinde. Kendi kazanıyor. Sizi de zirveye taşımak için elinden geleni yapacak. Sizin de kazanmanızı isteyecek. Üzüldükçe, ağladıkça çok merhametli ve size acıyor. Ve sizin iyi yere gelmeniz için çabalayacak. Y harfine kesinlikle güvenmiyorsunuz. İsminde, soy isminde Y harfi hayal kırıklığına uğratmış sizi. Hayalleriniz suya düşmüş. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.